Hi, I'm Dory. Let's go.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bugün sabah rutinimizi sizlerle beraber paylaşmak istedik tatilden sonra. Şimdi sabah rutinimize normalde ben ilk başta ne yaparım? Üstümü değiştiririm çünkü pijamalarla olmuyorum ben. Gece soğuk olduğu için böyle pijama giyiyorum arkadaşlar. Yani aldırış etmeyin, hava sıcak. O yüzden tişörtümü değiştiriyorum. Şimdi buradan hangisini giysem, bu olmaz. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. İnce bir kıyafetim vardı benim. O nerede? Ben onu giyeyim bence. Heh, şurada. Tamam. Giydikten sonra işte kimseyi uyandırmadan aşağı inip kahvaltı hazırlıyorum. O zaman aşağı inelim ve kahvaltı hazırlayalım. Biliyorum diyeceksiniz ilk başta elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız diyorsunuz. Ben aşağıda yıkamayı tercih ediyorum. Zaten yukarıda banyo yok. Bir tek aşağıda var. Şimdi aşağıdan şöyle güzeller güzeli bir banyomuzdan, yani banyomuzda <laughs> direkt, yani ne diyorum ben. Şöyle yıkayayım şöyle ellerimi, yüzümü. Oh, mis gibi. Şuradan da kurulayayım. Tamamdır. Sabah kahvaltıdan önce normalde ilk banyo ediyordum. Ama bugünlük etmeyeceğim banyo. Yani edeceğim de. Çünkü sabahları her zaman terlediğim için banyo ediyorum, ter kokusu almasın diye. Ama normalde benim makyaj setlerim vardı burada. Onları yani yeni makyaj seti alacağım. Buradan işte makyaj yapacağım arkadaşlar. Burası da bizim yeni makyaj odamız. Oyun odasını kaldırdık arkadaşlar. Çünkü çocukların artık oyun odası kendi odalarında artık yani. Oyun odası da yaptırmayalım kocaman evde yani. İki tane banyo yok zaten. Neyse biz o sırada şöyle bakım şeylerini alalım ve bakım yapalım. Çünkü sabahları bakım yapmak beni aşırı mutlu eder. Saat sabahın 7'si şu anda ve ben sabahları aşırı makyaj yapmayı, ay makyaj yapmayı diyorum ya. Aşırı bakım yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Cildime de önem veriyor. Çünkü arkadaşlar ben cildim kurumuştu bir kere ve o sırada doktora gitmiştik. Çünkü cildim acıyordu böyle, her yerim acıyordu böyle. Doktora gittik. Dedi ki cildiniz kupkuru, birazcık bakım yapmanız gerek dedi. O zaman bana krem önerdi falan filan. Çünkü kuru kalmıştım arkadaşlar. Bakım benim en sevdiğim şey.
Şimdi maskemiz var. Maskemizi en son şuraya koyalım. Göz damlaları var böyle. Ben göz damlalarını yapacağım. Şimdi tabii göz damlaları bu sağ için, bu da sol için. Şöyle. Of, canım acıdı ama neyse. Evet, şimdi bunları ne yapalım? Kullandıklarımızı bence şuraya koyalım. Sonra da toplarız. Şimdi bu bende vardı aslında. Bu ikinci mi bir bakayım. Evet ya, ben bu biterse diye ikincisini almışım arkadaşlar. Zaten az kaldı bu da, ben bunu kullanayım. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da cildimin kokusu işte ya böyle. Mesela diyelim ki cildim çok pürüzlü olmuş ya da kokusu böyle berbat olmuş. Bunu sıkıyoruz arkadaşlar ve cilt düzeliyor böyle pürüzsüz ve kokulu oluyor böyle mükemmel. Bu da ikincisi işte. Bu zaten bitti. Ben bunu çöpe atayım direkt. Hatta tuvalete atayım. Tuvaletten sifonu çekeyim böyle. Çektim artık. Neyse, devam edelim. Evet. Buradaki havlumuzla böyle yüzümüzü böyle siliyoruz arkadaşlar. Yüzümüzü silmemiz de gerek. Tabii. Cildimizi silelim birazcık. Çünkü üstümüzdeki yağlar gitsin diye, yağlar mesela diyelim ki sıktık ya o şeyi. Onu sıktıktan sonra tabii temizlememiz gerek. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü yoksa böyle yağlı kalırız ya da cildimize hassas bir şey olur. O yüzden temizliyorum yağları. Çok da sıkmamamız gerek. Ben çok sıktım yanlışlıkla. O yüzden siliyorum. Ve bunu buraya koyalım. Evet, ben burada mendil de almışım. Çünkü mendille gözlerimin yanlarını temizliyorum. Bazen kir çıkıyor, böyle gözlerimin yanlarını temizliyorum. Şöyle. Bunu da çöpe atayım. Tamamdır. Bunu buraya koyalım artık. Pudra, bu pudrayı aslında ben yüzüme kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü yüzüm bazen böyle ne bileyim böyle sıcaktan diyelim ki bronzlaştım ama bayağı bir bronzlaştım diyelim. Bundan koyuyorum. 2 saat içinde <coughs> duman oldu her yerde. Tövbe estağfurullah.
Şöyle yapıyoruz. <coughs> Oğlum her yer duman oldu oğlum. Çok pudra koydum çok. <laughs> Nerede? <coughs> Su verin bana. Neyse sonra şey yaparım. Pudrayı da bunun için kullanıyorum. Çünkü cildimin kendi tenimde kalmasını istiyorum. Irkçılık yapmıyorum arkadaşlar, yanlış anlamayın. Sadece bronzlaşırsam diye şey yapıyorum. Çünkü bronzlaşınca cildimde böyle ya lekeler oluşuyor ya başka bir şey oluşuyor. Çok kötü bir durum oluyorum yani. Evet, en sevdiğim bakım yağı. En sevdiğim bakım kreminden birisi. Neden biliyor musunuz? Sinekleri uzaklaştırır. Cildinizi mükemmel derecede korur. Bir cilt bakımı. Neyse çok uzattım. Hemen direkt süreceğim ya. Allah'ım çok uzattım ya. Üf, çok uzatıyorum ben. Neden bu kadar çok uzatıyorum ya? Neyse. Bundan çok sürerseniz hiçbir şey olmuyor. Ama çoktan daha fazla sürmeyin arkadaşlar. Ben size öneririm. Bu da bebek yağı. Ben bebek yağı hala sürüyorum. Çocuklara da sürüyorum. Çünkü cildimizi şey tutuyor işte. Yağlı tutuyor. Güzel tutuyor işte. Ne diyeyim. Bunu da çocuklara sürüyorum ama kendim de sürüyorum özellikle. Çünkü mükemmel. Şimdi kullandıklarımızı buraya koyabiliriz. Ve maskeyi yapacağım. Hop. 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 Bunları direkt böyle mi koysam yoksa düzeltip mi koysam? Bence düzeltip koyayım. Yapıştırıyor. Ve cildinizdeki böyle diyelim ki cildinizden bir tane deri çıkıyor böyle, hani öyleleri var ya böyle caddeye çekmek zorunda. Ay çok kötü ya. Onları yapıştırıyor. 2 saat bekliyorsunuz ve deriniz tamamen yapışık oluyor. Bir de maske yapıştırmada kullanıyorum ama tamamen çok da fazla kullanmıyorum maske yapıştırmada. Çünkü direkt maske yoksa yüzümüzde kalır yani. Tövbe estağfurullah tövbe. Saçımı neden topladım? Güzelleşsin diye işte. Ne diyeyim. Tamam ben hızlıca artık yani. Ben neden bebek yağını her zaman şey yapıyorum? Bu da el kremi. Ellerimizin şey çatlamaması için el kremi de sürdüm. Tamam. Başka bir şey kalmadı. Ama bakın ben bunlardan 2 paket almışım. Gerçekten sinir oldum bak şu anda ya. Neyse. Şimdi kahvaltı hazırlama vakti. Buradan tavayı çıkartıyoruz. Biliyor musun sürdü ama günümüzün rutinini yapmayacağım. Sadece sabah rutinini yapacağım. Öğlen rutininde bu öğlen gelecek. Akşam rutininde bu akşam gelecek yani. <laughs> Ne diyeyim.
Şimdi ben peynir yapıyorum. Normalde çocuklar bebek seviyor. Onların bir tane maması var. Mamalarını veriyorum. Ama çocuklar, yani çocuklar dediğim Lisa ve Nick daha çok peynirli yumurta da sever. Peynir, sucuk ve şey koyuyorum arkadaşlar. Peynir, sucuk ve yumurta koyuyorum. Onlar da yiyor. Ama böyle pişmiş peyniri seviyorlar. O yüzden tamam. Peyniri eritiyorum böyle. Güzel güzel şekil veriyoruz. Birazcık tuz koyuyoruz. Azıcık tuz koyalım yani. Çünkü çok fazla koyarsak çocuklara zarar olur. Yumurta burada. Kaç yumurta? Biz 1, 2, 3, 4. Tamam, 4 yumurta yeter değil mi? Kaç? 4. Tamam. 5. zaten istemiyoruz. Şimdi 5. çünkü bebek biliyorsunuz. Adı da Luna. Ve kırıyorum ve kıramadım bir dakika. Şuraya vur vur vur. Tak, kırdım işte bu kadar. Kabuklarını şuraya atalım da. Öbürünü de kırayım ve pat. Kıramadım bir dakika. Ve pat. Onu da kırdım. Güzel. Son 2 tane kaldı. Onları da kıracağım. Tık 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 ve pat. Tık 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 ve pat. Mükemmel. Bunlar pişsin. Tuz koyalım azıcık. Yumurtanın tadı sonra olmuyor. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Sucuk var mıydı? Aa, inanmıyorum. Evde sucuk kalmamış. Üzüldüm ben şimdi çocuklara ne diyeceğim? Neyse çocuklara bir şey demem ya. Allah Allah. Derim ki işte yok. Yok yani ben ne yapabilirim artık. Evet bunlar pişiyor iyice. Bu ne? Bu bal değil mi? Bal mı yağ mı? Evde bal var mıydı yağ mı? Yağ mı bal mı? Bal mı yağ mı? Bu ne hiç bilmiyorum. Ama arkadaşlar bunu waffle kaymeli olarak düşünüyorsanız hayır. Değil. Kesinlikle değil. Aa, ekmek koyalım ya. Çocuklar ekmekle yer belki. Ya sonuçta onlar da çocuk yani. Büyüdüler artık yani. Yetişkin olacaklar <laughs> artık. Şaka şaka. O kadar da değil canım. Tamam şimdi Allah! Tavayı düşürdüm ya Rabbim. İnşallah uyanmadılardır. Uyanmadılardır nedir ya? Oğlum tabak yok evde ya. He, tabaklar buradaymış. Ben nereye koymuşum?
1 ve 2 ve bam ve bam. Ay pardon, bam. Bam koyabilsem bam ve bam. Peki diyorsunuz ki burada üçüncü bir kişi olması gerek. Onun sandalyesi nerede? Arkadaşlar kargo da geliyor. O zamana kadar biz de onu burada yedirtiyoruz. Yani yanlış anlamayın, kötü yorumlamayın. Şimdi yumurta, yumurta. Uf, öbür yumurtalar da var, ne yapacağız? Bunları da koyalım. Yumurta ve yumurta. Yumurta. Peynir. Peynir. Oh, mis gibi oldu, mis. Şimdi ben bunu yıkayayım tavayı. Tava. Oğlum. Oğlum. Evet, bunu buraya koyuyoruz. Tavayı yıkamak için musluğu açıyoruz ve yıkıyoruz. Mükemmel. Sonra musluğu kapatıyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Bu kadar. Neyse, devam edeyim. Allah. Biz tabi yumurtalı ekmek yiyoruz kocamla. Yumurtalı ekmek. Yumurtalı. Yumurtalı ekmek. Çok güzel yumurtalı ekmek yedik. Birazcık tuz katıyorum çocuklara. Azıcık. Azıcık katıyorum dedim de. Kaç tane tuz kattım? 3 tane yani. Bence yeter. Neyse. Şimdi başka ne? Aha, çayla. Alo. Alo.
Alo. Anneciğim ne yapıyorsun?
Efendim anne. İyiyim. Oturuyorum.
Tamam.
Anniş, neden aradın?
Şey diyecektim, Güler teyzeyi o katta mı aradım da duymadı. Bir seslenir misin? Annem seni arıyor diye.
Tamam. Hadi bay bay.
Süpürge mi yapıyor?
Sanırım süpürge yapıyor ya.
Tamam de ki bize neyse uygun birazdan tekrar ararım ben onu. Tamam. Geri gelecek sonrasında şeyine bakmaya da.
Tamam. Tamam, hadi bay bay.
Tamam hadi öptüm, dikkatli ol.
Evet, çay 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 çay. Çaylarımızı koyalım. Çay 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 ve çay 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 çay. Ne diyorum ya ben? Evet, çayın içine yanlışlıkla su koyan ben. Olsun, ben sıcak çok da sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü sıcak olunca, az önce ne oldu? Sıcak olunca içemiyorum. İçemeyince çay olmuyor. Çay olmayınca bitiyor. Bitince de bitiyor. Ne diyorum? Tamam. Şimdi çocuklar zaten süt içiyor yani. Başka ne içiyordur? Luna'nın yemeği zaten o kadar kolay ki. Bayağı kolay, bakın şimdi izleteceğim bakın size. İlk başta unumuzu alıyoruz. Un neredesin? Unumuzu açıyor. Unumuzu açamıyoruz. Unumuz açıl... Evet arkadaşlar, unumuz açılmıyor. Tamam, unumuzu açtık, güzel. Unumuzu böyle içine koyduk. Şimdi suyla birlikte şöyle su koyuyoruz. Ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi o sırada size bir tarif söyleyeceğim. Bebekler için kesinlikle yapmalısınız. Onu böyle karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra pişirmeye atacağız onu. Evet, suyla karıştırın bu arada. Çünkü sulanması gerek, böyle kıvamı. Sulanması gerek. Yumuşak olsun yani çocuklar için de. Ve sonra burada ısıtıyoruz. Bir 5 dakika falan. Sonra da arkadaşlar geliyoruz burada. Mamamızı alıyoruz. Mamayla birlikte karıştıracağız. Mamayla karıştırdıktan sonra içine isterseniz meyve koyabilirsiniz. Meyve ezip içine koyabilirsiniz. Çünkü çocuklar için hem sağlıklı oluyor hem de kahvaltının mükemmeli oluyor. Şimdi ben 5 dakika bunu pişirdim. Ve içine bundan koyacağız şimdi. Bakın bundan koyacağız. Şimdi koyup geleceğim. Evet, koyduk. Şu anda içinde un da var. Şey de var. Şimdi karıştırıyoruz güzel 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 güzel. Güzelce karıştırdık. Ve karıştırdıktan sonra azıcık bal koyacağız. Bu bal değil mi? Evet, bal, tamam, bal, bal. Azıcık gram, birazcık bal koyacağız. Çocuklar için sağlıklı dedim de. Karışım oldu diyorsunuz değil mi? Ama sağlıklı bir şey, merak etmeyin. Elma kalmamış oğlum evde. Dur, elma, elma, elma. Heh, şurada. Diyoruz şimdi bu elmayı ezmemiz gerek. Elmayı ezmemiz gerek, pardon. Ezmemiz gerek dedim işte, böylece sanırım ya da Ezeceğiz ya bence. Diyoruz, bu elmayı yanına koyacağız tabağın. Bu tabağa şimdilik koydum. Pardon, şimdilik koymadım. Direkt koydum. Yanına da işte elma koyuyorsunuz. Ve çocuğunuz elmayı da ısırmayarak, emerek yiyebiliyor. Nasıl biliyor musunuz? Suyunu çekerken böyle damarlarıyla böyle ısırıyor aslında. Ama acıtmıyor. Ve sonra da direkt yutabiliyor. Yutmasıyla birlikte mamasını da yiyor ve mükemmel bir tarif. Onun için ne koyuyorum? Çok uzattım videoyu ya. Videoyu bu kadar uzatamazdım ya. Tamam. Çocuk zaten süt içeceği için ben bu bardağa ona süt koyacağım. Çocuklar artık sütü kaptı, artık ne yapayım. Ben ona ballı süt yapacağım. Evet, ballı süt. Ballı sütümüzü koyduk ve mükemmel bir tarif. Ben bu tarife bayılıyorum. Bu benim diyetim oluyor arkadaşlar. Gerçekten bebek maması yiyorum. Diyetimi de belki bir tane videomda paylaşırım. Çok güzel bir diyet. Sizin de uygulamanızı tercih ederim. Neyse, şimdi kocam herhalde uyanmıştır artık yani. Heh, geldiler. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk anne. Hoş bulduk anneciğim. Nasılsın? İyiyim kızım, iyiyim. İşte ben de sabah rutini videosu çekiyordum. Aa, şey arkadaşlar, merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Size de günaydın diyorum arkadaşlar. Çok günaydın sizlere. Sizleri çok seviyoruz. Ve Prudence, Niki, her şeyi de seviyoruz. Arkadaşlar, vallahi o kanalı çok seviyoruz ha. Neyse. Şimdiden intro yapmayalım. Belki telif yeriz. Bilmiyorum, yer miyiz hiç. Bilmiyorum yani. Çocuklar bakın sizlere ne yaptım. <gasps> Peynirli yumurta anne. Anne sucuk nerede? Sucuk nerede ya? Evde sucuk kalmamış çocuklar, ne yapabilirim yani? Evet ya, bu evde de hiçbir şey kalmıyor. Ve benim özel bebeğime Luna'ma neler neler yaptım acaba? Bak bakalım ne yapmışım. Anne. Arkadaşlar bu arada biz buraya 2 saattir, yani dün gece 4 saattir anne baba demeyi öğretiyoruz. Ve bir tek dediği şey anne. <laughs> Ben taklitini yapabiliyorum. Nasıl yapıyorum? Bir dakika bir dakika, ben yapacağım. Anne. Yok, yapamıyorum ya. Benim kalın sesim var valla. Şimdi Luna'cığım. Gel anneciğim, ben yemeğimi sonra yerim, siz yiyin. Tamam.
Anne ya. Ya siz de uslusunuz ya Rabbim. Çocuklarım işte uslu. Evet, Luna'mızın yemeği bitti. Şimdi anne yemeği yesin izin ver. Hadi bakalım çocuklar yiyin. O kadar yaptık yani. Evet anneciğim, o kadar yapmışsın. Aşkım. Ya ne var, ben süt seviyorum. Ya baba benim sütümü içtin ya. Ya Allah'ım, tamam tamam ya. Bak bir dahakine sana sütlü çay yaparım. Ya ben Amerikanlı mıyım ya, neyim? Amerikanlısın Allah Allah. Amerika'da büyüdük ya ama Türk kanlıyız. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Annemiz Türk, babamız da Amerikan. Tabii benim öyle. Seninki de annen Amerikan, baban Türk. Ha, o da doğru ya. Anneciğim ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun benim akıllı kızım. Afiyet olsun benim akıllı oğlum. Sen de afiyet olsun bebeğim. Yerim ben hepsini. Ya benim kafamdan öpmüyorsun. Tövbe estağfurullah, tövbe artık yani aşkım. Bebek misin sen? Ya bebeğim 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 benim de öp. Tamam tamam. Anneciğim. Yalnız yanaktan öptün. Ayıp oluyor ya. Ya kızım siz de ne biçimsiniz? Yok yanaktan öp, yok kafadan öp. Oğlum. Yani babaanne oldum artık ya. Bulaşıkları toplamayalım. Ben maskemi çıkartıp geri geleceğim. Hop çıkardık. Ay yüzümdeki sivilceler gitmiş. Oğlum o kadar mutlu oldum ki. Evet arkadaşlar, bugünlük videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Videoyu kapanmadan önce PUBG Mobile'da Blackpink'in yeni konserini ve bir etkinliğini görmenizi isterim. Şimdilik hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Bay bay.